Herkese merhaba arkadaşlar, ben Beyaz Adam. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2 mod tanıtımıyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlere müthiş bir mod tanıtacağım. Bugün sizlere tanıtmak istediğim mod Türkiye haritası modu. Tabi diyeceksin ki Türkiye haritası modu zaten çekiyorlar, sen niye hava yapıyorsun diyeceksin. Evet arkadaşlar, burada böyle diyorsunuz ama 1.26 sürümünde DLC'siz diye, yani DLC gerektirmeyen Türkiye haritası buldum. Yani arkadaşlar bu harita zaten eskilerden vardı. 1.18 sürümlerinde o civarlarda bir şey vardı. Ben dedim bir deneyeyim. Belki olur ve oldu. Olduğu için çok hoşuma gitti çünkü ben de Going East ve İskandinavya DLC'si olmadığı için ben Türkiye haritasını indirip oynayamıyordum. Oynamak istiyordum. Onun için araştırdım ve buldum. Size bunu tanıtmak istedim arkadaşlar. Onun için DLC olmayan arkadaşlarımıza çok işine yarayacağını düşünüyorum. Benim de çok işime yaradı. Çok güzel bir harita. Evet, bildiğiniz üzere SCANİA RLJ modumla sefere başlayacağım ve HAL dorsesiyle. Evet, şimdi ufaktan başlayalım arkadaşlar. Tabii ki vitesimiz manuel. Hep normalde otomatik vites takılıyordum. Tabii ki burada çok virajlı, engebeli, böyle nasıl diyeyim ben size, yokuşlu, böyle çıkamayacak, tırın boğulduğu bir öyle bir cinsten şey var. Onun için böyle bir şey yapmayı düşündüm arkadaşlar. Onun için bakın yavaştan başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Şuradan çıkıyor şöyle yavaştan. Vites yükseltelim. Boğulacak mı? Şu an biraz şey yapıyor. Güzel, rahat çıkarız ya. Vites değiştirmeyeyim. Bağırsın biraz. Biraz daha kolaylıkla çıkıyordum ben burada arkadaşlar. 27 ton biraz sıkıntı oluyor. 18 tonla falan çıkmıştım ben buradan bir sıkıntı çıkmadan. Evet, biraz vites yükselttim ve çıktık. Zaten ben şöyle yapamayacağım çünkü manuel kullandığım için arkadaşlar. Şunu şöyle bir açalım. Kaçıncı vites demişiz? İkinci viteste. Biraz boğuluyor. Bire düşürelim. Şöyle dışarıdan da bakalım tırımıza. İşte gördüğünüz üzere çok yokuş var arkadaşlar ve virajlı. Aşırı derecede. Gördüğünüz üzere 220 kilometremiz falan var. Yani biraz uzun olacak böyle bir saate yakın falan.
video olacak. Bakalım yavaştan çıkalım. Çok güzel arkadaşlar. Tabi beta sürümünde bırakıldı yapımı. Bırakıldığı için hani bütün Türkiye haritası yok tabi. Onun için şu an Belgrad'dan çıktım. Nice doğru yolculuk yapacağız. Bakalım. Çok güzel bir harita. Zaten devamı gelecek. Böyle bir haritayı bitiresiye kadar çekerim ben. Aynen çekerim. 2 atalım. Çıksın. Şurayı bile bak gördüğünüz bir iki dakikada zor çıkacağım. Daha bu bir şey değil arkadaşlar. Şu yapay zekaların kaldığı yol falan ilerlerde. Hani yapay zekanın hiçbir yolda kaldığını görmedim ama bu haritada yapay zeka bile kalıyor. Resmen kalıyor. Yapay zeka gelemiyor. Onu bile gördüm yani. Şu an taksiler rahatlıkla çıkıyor. Aynen. Tesisimizi 3'e atalım. Şurası biraz düzlük. 4'e atalım. Buralar rahat. Buralarda sıkıntı yok. Daha çok güzel arkadaşlar. Sınır kapıları olsun. Çok güzel. Hani arada bazen bir sıkıntı çıkıyor arkadaşlar. Oyundan atma gibi. Onda da bir daha girip çıktığınızda fazla bir sıkıntı çıkmıyor. Düzeliyor. Bir tık daha düşürelim vitesimizi. Hadi koçum çıkarsın sen. Hadi. Dayan koçum. Şu şeyler falan çok güzel olmuş arkadaşlar. Mesela böyle orman, ağaçlar yolun dışına çıkmış. Gerçekçi gibi mesela. Çok güzel. Daha böyle dağlar, dağ taraflarına falan çıkacağım. Tam haritayı arkadaşlar çok gezmedim. Bir iki yer gezdim. Buralara falan gittim işte nasıl diye. Ondan biliyorum zaten. Video çekmeden önce gidiyorum zaten. Bir aksilik çıkacak mı? Tır çekecek mi çekmeyecek mi? Hani böyle 30-40 ton alsak yani çıkmayacak anlaşılan tır. Şunun artık da SCANİA aslında Volvo ile denemek lazım ya. Bir ara Volvo ile de yaparız. Vites düşürelim. Bir tık daha düşürelim 3'e. Aynen. Yardır baba. Olmazsa arkadaşlar bazı yerlerde keserim ya da kısa tutarım videoyu. O da olabilir.
Gördüğünüz üzere aşırı derecede yokuş ve virajlı. Yapay zekaya bak, yapay zekaya yapıştırıyor. Tabi yük yok, yapıştırırsın. Ben size gösterdim. Yüküm olmasa da. Hadi neyse artık. 8 kamerasıyla bakalım. Eyvah. Burası biraz sıkıntı tabi yokuşlu olduğu için. Şöyle de bakalım. Aynen. Yapıştıralım. 4'te çekecek mi? 5. 5'e atalım. Aslanım be. Hadi koçum. Tam bu burada boğulur ya. Scania'ya bak. Aha. Scania'cı kalıyor mu la? Bir Allah seni Scania'cı. Yapıştır. Ha, benim arkama geçecek. Niye yavaşladık çok? Merak ettim şimdi. Ay, olabilir. Çünkü güzelce geliyor gibi kaldı mı? Çok yavaşladı arkadaşlar. Sıkıntı biraz yollar. 3 atalım. 3'te biraz boğulur gibi yaptı. Ama 3'te idare eder. Ay müşteri ya, yüküne şimdi. Bir video çektirtmedim müşteri ya. Ana. Bir rahat video çektirtmiyorlar. Bakın tırın kafası oynamaya başladı. Hadi koçum. <laughs> Tırın kafasına bakın. Dur dıştan nasıl? Aynen dıştan da titriyor arkadaşlar. O yapay zekalar kalmış. Bizim tırcı falan bizi sollayamadı. Bakın arkadaşlar kalmış gördüğünüz gibi. Daha yeni mi geliyor? Aynen daha yeni geliyor. Bakın. Öyle böyle yapay zekaları bile zorluyor arkadaşlar. Daha 195 kilometre yolumuz var arkadaşlar. 195. Şu an 195, 194 kilometre. 4 atalım.
4'e attık. 5 atalım burası. Aa, düzlüğü buldu, yapıştırdı yapay zeka. Taksiler fazla sıkıntı çekmiyor da. Tırlar biraz sıkıntı, gördüğünüz gibi daha Scania'cı gelememiş. Yokuş aşağı şurası biraz. Düzlük yola geldik. Çakalım 7'ye. Çakalım 8'e. İnmesi çok güzel olur buradan ya. Harbi inmesi çok güzel olur. Yavaştan vitesimizi düşürelim. 3, 2'ye düşürelim. 2'ye de çıkarız ya. Çıkar mıyız? Zorlayacak mı? 1'e çakalım sonra. Olmazsa icabına bakarız. Bir de sıkıntı çekeceğim deme Scania hadi. Sen Scania'sın hadi. Şöyle C2 yapalım. Rahat çıkar ya. 1'e takalım. Çakalım. 2'ye atalım. Biraz bu oldu ama. Tamam, şu düzlük biraz şurası. 3'e atalım. Tamam, bundan sonra sıkıntı değil. Daha 10 kilometre yol gidebilmişiz. Hani bayağı bir şöyle 40 dakika falan bu yol biraz uzun. Oradan Nice'den sonra başka ne vardı? Onlardan Edirne'dir, Kırıkkale'dir, Çanakkale'dir. O yollara gideceğiz. Biraz bu oldu. Düşürelim vitesimizi. Aha bizim deminki aha. Scania'cı gelmiş la. La değil olan. Aha bu değil. Aynen bu değil arkadaşlar. Bu boş. Öbürkü doluydu. Vitesimizi yükseltelim. Scania'cı beni geçiyor. Selektör çakalım şuradan. Aykün baba. 5. vitesteyiz. Düşürelim 4'e. Düşürelim 3'e. Çok aşırı derecede çok yokuş var. Hele bu aynen Belgrad'la Nice arası aşırı derecede yokuşlu. Bunun bir de öbür tarafı yol var. İkinci bölümde o taraftaki yola gideceğim. Yani yan yola. O yan yolda tek şerit. Sadece gidiş var. Aynen. Belgrad'dan Nice'e sadece gidiş var. Yolda aynen. Yola düşmüş kaya falan var. Kapalı yol. Sadece şu emniyet şeridi kadar yer var. Oradan falan geçiyorsun. Çok güzel orada. Orada gideceğiz arkadaşlar. Oranın videosunu ikinci bölümde çekeceğim.
2 atalım. Allah Scania'cı bizi işte o. Adam ta nere varmış. İşte yokuşun babası geliyor be. Yokuşun babası geliyor. 3 atalım. Burada C2 ile falan çıkarız herhalde. C1 C2. Olmazsa C1 atarız, çıkmazsa da zaten yapacak bir şey yok. Sıfır kamerasıyla oturturuz sonra. Hem mantıklısı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biraz bu oldu ama değişti. Bilmem gider. İşini. Evet, Michel şeyim var, DLC'm var. Onu da aldık. Vites düşürelim. Düşür. Eyvah. Bir dakika. Şunu 1'e atalım ya da C2'den kalkalım. Eyvah. Stop etti. C1'den mi kalksak? Aynen. Kakar mı kakar? Ya deli olana ya. C1 vitesiyle kalktık. C2 yaptım. Tırcılara bak sen. Hepsi arka arkaya toplanmış. Çıkabileceğiniz mi? Çıkarlar mı? Çıkarlar ya. Hadi bak. O kaç? 2, 4, 5 tane falan tır var orada. Arkada Mercedes, Volvo. Benim arkamda Mercedes var. S kasa. Actros, aynen. Actros. C2 düşelim. Hani vites değiştirmesi bile sıkıntı yokuşta. Kalacağım diye çok korkuyorum. Arkaya bakın arkadaşlar, arkası gözükmüyor. Öyle baba bir yokuş bu. Baya uzun olacak arkadaşlar dediğim gibi. Video. Olsun, can feda. Sizin için arkadaşlar can feda. Bir de şunu kamerasıyla şöyle bakalım. Aynen. Eyvah eyvah. Tırlar kaldı eyvah. Yükseltelim 1'e. Bundan sonra var mı? Daha doğru. Aynen yokuşlar var. Ama bu kadar değil herhalde. Tam bilmiyorum arkadaşlar. Gittim de unuttum. <laughs> Aynen unuttum. Şimdiden bir 20 dakika 30 dakika olmuştur. Aynen olmuştur. Yapacak bir şey yok. Sizin için canımız feda.
GTA 5 modlarına da devam edeceğim arkadaşlar. Evet, burası yokuş aşağı artık. Burada yapıştıralım. Bizim tırlar daha gelemedi. Dediğim gibi yapay zeka bile yolda kalıyor yani, biz ne yapalım? Yapay zeka yolda kalıyorsa biz ne yapalım? Bir tık düşürelim burada. Şurada düşelim. Çünkü burada da biraz yokuş. 2 ile çıkarsın değil mi? Çıkar çıkar. Scania'dır bu, candır bu. Can can. Bir de dip basık arkadaşlar. Bu yolda de şey varsa, çukurlu mukurlu yollar varsa yandık yani. Altı basık, altı vuracağız. Çok masraf çıkacak bize. Yok. Adamlar kalmış. Adamlar gelemiyor yani. Aa, şu şey taksam güzel olacaktı. Işıklar, Michel bebekler falan taksam. İkinci bölümde takarım onu da ya. Tabi bununla bakalım bundan devam ederiz yoksa başka bir tır ama bununla devam ederiz ya. Ya da aklımda başka bir mod var. Onunla da devam edebiliriz. Normalde başka bir mod yapacaktım bugün. Arkadaşlar mod yokuştan çıkmadı. Bu benim 3. deneyişim falan. 2 kere denedim. Çıkmadı. Biraz daha düşük bir yük alayım dedim. Yine çıkmadı. Ondan gittim SCANİA aldım. Yapacak bir şey yok. SCANİA ile devam edeceğiz artık RLJ ile. Burası. Aynen. Bundan sonra yok mu var mı tam bilmiyorum ama olsun, çıkarız. Varsa da çıkarız yani. 8'e atalım. 120 kilometre. Vay be. Daha yolu yarılayamadık arkadaş. Da yarıladık mı? Yarıladık ya. Yarılamışız. Tamam, sıkıntı yok. Çakalım buradan. Ona. Biraz yapıştıralım değil mi ya? Hep yavaş yavaş da yapacak bir şey yok. Çıkamıyorsun. <laughs> Şurada biraz yavaş baba. Eyvah eyvah. Biraz sıkıntı. Büyük devirmesek iyidir. Şuradan sinyalimizi verelim. Bu işte o adam fuisti taşıyor. Şuradan şu adamla. Eyvah eyvah, yavaş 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 yavaş.
Evet. Şuradan da yapıştıralım. Yavaş yavaş gidelim şuradan gaz vermeden. Hemen şimdi gaz verebiliriz. Evet. Ondan sonra yok herhalde. Tam bilmiyorum ama olabilir. Önce gittim de unuttum. Sağ şeridimize geçelim. Dur dur dur. Retardar retardar. Retardarla inelim. O retardarımızı kapatalım. Dur. Aynen. Hadi. Aha, sonra ne oluyor lan? Çukur falan vardı orada. Çukura falan girdi herhalde. Aynen, yollar düzeldi biraz. Ama ne yokuştu arkadaş diyeceğim. Sanki orada biraz da yokuş var gibi. Olsun be. Can feda yokuşlara. Yok yokmuş. Oo, az kilometremiz kalmış. Hemen bitti ya. Ben bundan daha çok fazla yokuş var sanıyordum. Şuradan sinyal vermeden. Sinyal veremeyeceğim şu an. Sinyal vermeden. Dur, retardar. Retardarla inelim. Retardarla iniyoruz aynen. Retardarımızı kapatalım. Retardar olmasa harbiden çok sıkıntı. Mesela burada falan. Aynen. Retardarımızı kapatalım. Biraz yavaşlayalım. Oo, gelmişiz. Sayarım. İşte istersen şuradan da geçelim petrolleri gösterme amacıyla. Petroller de güzel. Ben o Po'ya gelmişiz mesela. Şurada dinlenmeden yardıralım. Gördüğünüz üzere Türk petrolleri. Türkiye'de gördüğünüz Po, Opet falan vardı. Tam hatırlamıyorsam. Hani güzel hatırlıyorsam diyeceğim de dur. Yanlış yola gittik be. Şimdi çıkabileceğim ben buradan. Ya da olmazsa durun ya. Şunu sıfır kamerasıyla bir yapacak bir şey yok. Sıfır kamerasıyla. Ya, olmaz birader ya. Ama ora mıydı?
Ama birader yine mi doğru? Yok ya. İşte şura. Tam indirelim şura. Ama orada mı çektik ya? Allah Allah. Bakalım ya. Şimdi benim kafa karıştı. Aa yok yok, buradan da gideceğim, şuradan da. Sıkıntı yok. Bakın böyle yollar var arkadaşlar. Çok güzel. Hoşuma gidiyor. Keşke ETS'nin kendisinde de böyle yollar olsa ya. Fazla bir şey istemiyoruz. Biraz daha böyle harita yokuşlu olsun. Böyle zorlu yollar olsun haritada. Onu istiyoruz ya. Başka bir şey istemiyoruz. Harbi. Zorlu yol olsun, böyle dağlara çıkalım, bayırlara çıkalım, gezelim, tozalım. Güzel olsun ya. Bekle baba, yol benim, bekle. Biraz sıkıntı çektim ama arkadaşlar sizden çok çok özür diliyorum bu manuel olayından. Yapacak bir şey yok tabi, otomatik olsa imkansız çıkmam oradan. Çok imkansız tırı oradan çıkarmam. Şuradan sinyalimizi verelim. Adamlar geçsin. Baba sana da geç geç. Hadi ya. Geçirmeyeceğim sizi. Siz bekleyin. Ben geçeceğim artık. İşte çok şekil bir tırım var ya. Önünü göster hadi kamera. Şurada bir selektör çakalım, adamlar gelmesin. Arkadaş önden göstermeyeceği tuttu arabanın, kameranın ya. Konuşamadım yine. Şuradan vitesimizi düşürelim. Yok gelmiyor. Oradan da gelmiyor. Oo. Şirketi de getirdik yükümüzü. Ben tabii ki yük koymadan videoyu bitiririm. Yavaştan şura falan bir yere çekelim. Ve videomuzu noktalayalım. Hop.
Aynen. İyi ya, burası güzel güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ilk yolculuğumuzu bitirdik. Güzeldi. Evet arkadaşlar, şimdi size bir anlaşma yapalım. Bu haritanın linkini en az 50 like. Evet. En az 50 like gelirse anca öyle paylaşacağım arkadaşlar. Yani biz de burada ticaret işi yapıyoruz yani. <laughs> Aynen. Evet arkadaşlar, fazla konuşmuyorum. Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Daha fazla Türkiye harita modu gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.